C fark A birleşim B bizden isteniyor. Öncelikle A birleşim B'yi bulalım. A birleşim B'nin elemanları eşittir. A virgül, B virgül, C virgül, D. Onun dışında E ile F'dir arkadaşlar. Bunlar A birleşim B. C'nin de A birleşim B'den farkı isteniyor bizden. C kümemiz A virgül, D virgül, E, F, G'dir. Evet, A birleşim B'den farkı ortak olanları eleyecek olursak A'lar elenir. D'yi eleriz. E'yi de elemiş oluruz arkadaşlar. F'yi de eleriz. Geriye sadece G elemanı kalır. Cevabımız G'dir. Cevap E seçeneği. Verilen sıralı ikililere göre x çarpı y kaçtır diye soruluyor. O halde 2x eksi 1 arkadaşlar x artı 1 ile eşitleyeceğiz. 2x eksi 1 eşittir x artı 1'den buradan x eşittir 2 olarak bulunur. Eksi 5'i de y eksi 4 ile eşitliyoruz. Eksi 5 eşittir y eksi 4. Buradan y değerimiz eksi 5 artı 4'ten eksi 1 olarak bulunur. O halde x çarpı y 2 çarpı eksi 1'den eksi 2'dir. Cevabımız B seçeneğidir. Sorumuzu Venn şeması çizerek gösterelim arkadaşlar. A kümesi ile B kümesi. Burada A birleşim B'nin en az olması isteniyor. A birleşim B'nin en az olması için kesişimi en çok yapmamız lazım. B kümesi A'yı kapsamadığı için arkadaşlar kesişime maksimum 3 diyebiliriz. Bu durumda A'nın B'den farkı 1 olmuş olur. Kesişime 4 demiş olsaydık B A'yı kapsamış olurdu. O yüzden maksimum 3 diyebiliriz. Bu durumda şuraya da 4 yazmış olacağız. B kümesinin eleman sayısı 7 olarak verilmiş. A birleşim B 1 artı 3 artı 4'ten 8 olarak bulunur. Cevap B seçeneğidir. Sorumuzu Venn şeması çizerek çözelim arkadaşlar. A ile B kümelerini ifade edelim. Sonrasında A kümesinin eleman sayısı A kesişim B'nin 3 katı, B'nin eleman sayısında 2 katı olarak ifade edilmiş. O halde A kesişim B'ye x diyecek olursak A'nın eleman sayısı 3x olmalı. O halde şuraya 2x yazmamız lazım. A'nın eleman sayısı 3x olmuş olur. B'nin eleman sayısının da arkadaşlar 2 katıymış. O halde A'nın eleman sayısı şu anda 3x oldu. X bölü 2 olmaz. Şuraya 2x diyelim. Şuraya da arkadaşlar silelim. Şuraya 4x diyelim. Evet. Şuraya 4x diyelim. Toplam 6x olmuş oldu. 3 katı.
Şuraya da x diyeceğiz. B'nin eleman sayısı 3x. A'nın eleman sayısı 6x. A, B'nin 2 katı. A birleşim B 63. O halde 4x artı 2x artı x eşittir 63. Buradan 7x eşittir 63 ise x buradan 9 olarak bulunur. X eşittir 9. X 9 ise bizden sorulan A'nın B'den eleman sayısının farkı. A kümesinin eleman sayısı 6x. 6 çarpı 9'dan 54. B'nin eleman sayısı 3x. 3 çarpı 9'dan 27. 54 eksi 27 27'ye eşittir. Cevabımız E seçeneğidir. A ve B kümeleri için Venn şeması yöntemini kullanarak sorumuzu çözelim. A kümemiz, B kümemiz. Sonrasında A fark B 12 olarak veriliyor. B fark A 8 olarak veriliyor. A birleşim B'de 24 ise arkadaşlar 12 8 daha 20. O halde geriye 4 kalmış oldu. Kesişimleri de 4'tür. Bizden A kümesinin eleman sayısı isteniyor. O halde 12 artı 4'ten A kümesinin eleman sayısı 16'ya eşittir. Cevabımız C seçeneğidir. Boyalı bölgeyi ifade eden küme hangisidir şeklinde soruluyor. Boyalı bölgeye baktığımız zaman arkadaşlar A ile B'nin birleşimini görmekteyiz. Ancak bu birleşimden C kümesinin farkı karşımıza çıkıyor. O halde boyalı bölge A ile B'nin birleşiminden C kümesinin farkı şeklinde ifade edilmiş olacaktır. Cevabımız C seçeneğidir. M ve N evrensel kümenin alt kümeleri. M fark N 3 olarak ifade edilmiş. Venn şeması çizerek gösterelim M ile N kümelerini. M fark N 3, N kesişim M'nin tümleyeni 4 olarak verilmiş. N kümesi ile M'nin tümleyeninin kesişimi N fark M'ye eşittir. Yani şurası 4'tür. Bizden M ile N'nin birleşiminin eleman sayısı en az kaç olur şeklinde soruluyor. Eğer bu iki kümenin kesişimleri yoksa, birbirlerini kapsamıyorlarsa kesişimleri 0 olabilir. O halde 3 artı 4'ten birleşimleri en az 7'dir. Cevabımız B seçeneğidir. B kümesi A kümesini kapsıyor. O halde B kümesi ile A kümesini şu şekilde ifade etmiş olalım. B kümesi, A kümesi. Sonrasında A kümesinin eleman sayısı x diyecek olursak bunun 3 katıyla yani 3x ile B kümesinin eleman sayısının 2 katının toplamı, şuraya B farkı A'ya da y diyecek olursak o halde x artı y'nin 2 katı çarpı 2 eşittir 17. Buradan 3x artı 2x artı 2y eşittir 17 diyecek olursak 5x artı 2y eşittir 17.
Bizden A kümesinde eleman sayısı en az kaçtır şeklinde soruluyor arkadaşlar. A kümesinde eleman sayısı en az olması için, yani x'in en az olması için burada x yerine 1 verecek olursak arkadaşlar 17 eksi 5 12'dir. Y buradan 6 olarak bulunur. Yani 1 sağlar, en az 1 olarak alabiliriz. Cevabımız A seçeneğidir. Bir sınıfta satranç veya dama oyunu oynayanlar bulunuyor. O halde S satranç, D'ye dama diyecek olursak ikisinin kesişimi 10 olarak ifade edilmiş. Yalnız satranç oynayanlara X, yalnız dama oynayanlara da Y diyelim. Buna göre sınıftaki öğrencilerin %70'i, yani sınıf mevcudumuz X artı Y artı 10 çarpı 70 bölü 100, yani çarpı 7 bölü 10 satranç oynuyormuş. Satranç oynayanların sayısı da X artı 10'a eşit. Bu eşitliği yazacak olursak içler dışlardan 7x artı 7y artı 70 eşittir 10x artı 100. Buradan 7y eşittir. Karşıya attık x'i. 3x, 70'i de karşıya attık. 3x artı 30 şeklinde bir eşitlik elde etmiş oluruz. İkinci ifade %50'si dama oynamaktadır. O halde sınıf mevcudu x artı y artı 10, %50'si yarısı demektir. Bölü 2 eşittir. Dama oynuyorlarsa dama oynayan sayısı y artı 10'a eşittir. Buradan içler dışlardan x artı y artı 10 eşittir 2y artı 20. Buradan y eşittir x eksi 10 olarak bulunmuş olur. Y yerine x eksi 10 yazacak olursak birinci denklemde şurada y yerine x eksi 10 yazalım. O halde çarptığımız zaman 7x eksi 70 eşittir 3x artı 30. Buradan 4x eşittir 100, x eşittir 25 olarak bulunur. O halde aradığımız cevap D seçeneğidir. Bizden istenen ifadenin değeri kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Birinci olarak M'nin tümleyeni kesişim F, yani matematik ödevi almayıp fizik ödevi alanların kesişimi. Bakacak olursak matematik almayıp fizik alanlar, şurası 1, şurası 2, matematik almayıp fizik alanlar, şurası 3. 3'tür birinci ifademiz. 3 artı ikinci istenilen ifade bizden matematikle kimya almayanların kesişimi isteniyor. Yani kimya almayıp matematik alanlar, kırmızı ile işaretleyelim. Kimya almayıp matematik alanlar 1, 2, 3, sonrasında 4 ve 5. Matematik alıp kimya almayanların kesişimleri de 5'tir arkadaşlar. Eksi fizik alıp matematikle kimyanın birleşiminden fiziği çıkartacağız. O halde fizik ödevi alıp matematik ve kimya almaması gerekiyor. Sadece fizik olanları sayacak olursak şurada 1 var arkadaşlar. Yani kimya olduğu için onu saymayacağız. Fizik olup matematik ve kimya olmayanlar şurası 1, sonrasında şurası 2, 2. O halde bizden istenilen cevap 5 artı 3 eksi 2'den 6 olarak bulunur. Cevap C seçeneği. A ve B kümelerinin elemanlarını yazalım arkadaşlar. X elemanları doğal sayı olarak ifade edilmiş. O halde A kümesinin elemanlarında X yerine en küçük 1 yazılır. 1 yazılacak olursa 24. 2 yazacağımız durumda 12. 3 yazdığımızda 24 bölü 3 8. 4 yazdığımızda 6. 5 yazılmaz, doğal sayı olmaz. 6 yazacak olursak 4. 8 yazdığımızda 3. 12 yazdığımızda 2 ve 24 yazdığımızda arkadaşlar 1 olmuş olur. Buna göre A kümesinin elemanları bunlardır. B kümesinin elemanlarını yazacak olursak X elemanları doğal sayı. O halde X yerine 0, 1, 2 ve 3 değerleri yazılacaktır. Buna göre 1, 2, 3 kümesi her iki kümenin de alt kümesidir deniyor. A doğrudur. B'ye bakacak olursak B kümesi A kümesinin bir alt kümesidir. Evet. Bu ifademiz arkadaşlar yanlıştır. B kümesi A kümesinin alt kümesi değildir. Çünkü B kümesinde bulunan bir sıfır elemanı A kümesinde bulunmadığı için B A'nın alt kümesi olamaz. Cevap B seçeneğidir. Açıkta kalan dikdörtgen hangisidir diye soruluyor arkadaşlar. A seçeneği dağıtacak olursak fark işlemini A fark B şöyle dağıtalım. Kesişim A fark C şeklinde dağıtmış oluruz. C seçeneğinde de dağıtacak olursak A fark B birleşim A fark C şeklinde yazarız. D seçeneği buna göre arkadaşlar D seçeneği ile A seçeneği eşleşmiş olur. A ile D'yi eşleştiriyoruz. Sonrasında C seçeneği ile de E'yi eşleştirmiş oluyoruz. Birbirlerine eşit. Burada açıkta kalan B'dir. Cevabımız B seçeneği.